Merhaba arkadaşlar. Linear Algebra derslerimize orthogonality ile devam ediyoruz. Hatırlarsanız geçen ders inner product Space'te başladık. İç çarpım uzaylarındayız. Yani o bir vektör uzayı anlamına geliyor gene ama üzerinde bir de iç çarpım. İki vektörün çarpımını tanımlıyorum. Oradan hareketle de açı ve diklik kavramlarına ulaşabiliriz demiştim. Bugün onu yapacağız tam olarak. İki vektör arasındaki açıyı ve iki vektörün birbirine dik olmasının ne demek olduğunu, yani ortogonallik kavramının ne olduğunu tanımlayacağız ve biraz tartışacağız. Ne işe yarıyor iki vektör dikse? Bayağı bir işe yaradıklarını göreceğiz. Peki, geçen ders Cauchy-Schwarz eşitsizliğini görmüştük. Şöyle bir şeydi. Notasyona dikkat edin demiştim. Şu vektörün normu demek, U ve V vektörlerinin boyu, boyları çarpımı büyük eşit. U ve V vektörlerinin iç çarpımı, inner product'ın mutlak değeri. Mutlak değer almamın sebebi bu, bu bazen negatif olabiliyor. Ama ben burada pozitif değerinden bahsediyorum. O yüzden bunu biraz daha kolay anlaşılır bir formatta şöyle yazmayı tercih ediyorum ben. Mutlak değerden kurtardım. Bu ortaokul lise yıllarından beri bildiğiniz şey. Mutlak değeri kullanmak yerine şu şekilde biri negatif, biri pozitif iki sayının arasına sıkıştırabilirsiniz. Böyle yapmamın ne faydası var bana? Her iki tarafı da şu pozitif sayıya böldüğüm zaman tabii ki bir vektörün boyu her zaman pozitiftir. Her zaman mı? İstisnai bir durum var, sıfır olabilir. O da vektörün kendisi de sıfır vektörüyse. Sadece o durumda vektörün boyu sıfır olabilir. Tabii sıfır olmayan vektörlerden bahsediyoruz burada. Eğer böyleyse şu ifade her zaman eksi bir bir aralığında olduğu için bana iki vektör arasındaki açıyı, angle'ı tanımlama imkanı veriyor ve buna ben cos theta diyorum. Cos theta eşittir U inner product V divided by norm U times norm V. Ya da onu şöyle de yazabiliriz. Böyle yazdığımız zaman size bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Hani vektörlerdeki dot product konusunu hatırlarsanız ama linear algebra dersinden önce. Kalkulusta, fizikte, belki lise yıllarınızda da görmüş olabilirsiniz. Emin değilim şu anki lise programından. Dot product'ta aynen böyle bir şey vardı değil mi? U dot V eşittir bir sayıydı. İki vektörün dot product'ı, yani noktasal çarpımı ya da skaler çarpımı. Birincinin boyu çarpı ikincinin boyu çarpı aradaki açının kosinüsüydü. Zaten inner product da büyük ölçüde dot product'tan esinleniyor demiştim. Ama tabii onu çok çok daha genelleştiriyor. İlla üç boyutta değiliz. Çok daha karmaşık e, vektör uzayları için geçerli bir hale getiriyor. Fakat gördüğünüz gibi böyle bazı benzerlikler de karşımıza çıkacak. Şimdi <clears throat> madem ki kosinüsünü tanımladık, o zaman cos theta'nın sıfır olması durumuna da şöyle bir bakalım. Eğer U V iç çarpımı sıfırsa o zaman cos theta sıfırdır. Theta da artı ya da eksi pi bölü ikidir.
İşte ben buna ortogonal diyeceğim bundan sonra. Two vectors U V in an inner product space are called orthogonal if U inner product V is equal to zero. Ben şahsen burada gördüğünüz gibi açıdan hareketle ortogonalliği, yani dikliği tanımlamayı tercih ediyorum. Ama hiç açıdan bahsetmeden de sırf şu ifadeden, şu cebirsel denklemden hareketle de ortogonalliği tanımlayabilirdik. Yani e, U V iç çarpımları sıfırsa ben onlara ortogonal diyeceğim diyebilirdik şunu tanımlamadan. E peki ortogonal değilse açı ne? Bilmiyorum <laughs> diyecektik o zaman. E, çünkü ortogonallik başlı başına bir değer. Yani e, iki vektörü ortogonal olması ya da olmaması birçok şeyi değiştirdiği için hani diğer açıları bir kenara bırakıp sadece doksan derece açı var mı yok mu şeklinde de bakılabilir. Bazı kitaplarda öyle yapıyor. Ama biz zaman zaman şunu da kullanacağımız için bana böylesi daha mantıklı geldi. Şimdi bir örnek vermek gerekirse R dörtte, bilhassa R dörtten örnek veriyorum. Çünkü şimdiye kadar R iki, R üçte çok örnek gördünüz. Başka derslerde de gördünüz hep vektörlerle ilgili. Ama bu inner product kavramı gözümüzde canlandıramasak da, yani geometri kullanamasak da bu işlemleri yapmamıza imkan veriyor. Mesela R dört, dört boyutlu Öklit uzayında şu iki vektör birbirine ortogonaldir. Yani diktir Euclidean inner product'a göre. Onu da şimdi söylüyorum ama bundan sonra pek söylemeyeceğim onu. Çünkü bir anlaşmaya varalım sizinle. Hiçbir şey söylemiyorsam o Euclidean inner product'tır. Yani birçok farklı inner product tanımlanabileceğini anlatmıştım geçen ders. Farklı inner product'lara göre de tabii bu sonuçlar farklı çıkacak. Fakat ben şunu kullan ya da bunu kullan, yani inner product'ı şöyle tanımladım demeden inner product'ını bul ya da inner product'ı şudur filan dediysem kastedilen şudur. O da nedir? üç kere dört on iki, altı kere eksi iki eksi on iki, on iki eksi on iki daha sıfır. Yani bu işlemleri çok rahat kafadan yapabilmelisiniz. En azından Euclidean için. Karşılıklı olarak koordinatları çarpıp topluyorum. Aynen dot product'taki gibi ama bu sefer dört boyuttayım. dört tanesini çarpıyorum. Tabi sıfırlar linear algebra'da her zaman olduğu gibi en büyük yardımcım. Ee, şimdi ortogonalden önce muhtemelen perpendicular kelimesini duymuş olmanız lazım. Dik anlamına gelen. E, böyle gayet güzel bir kelimemiz varken <laughs> geometride çok kullanılan ortogonal nereden çıktı derseniz, ortogonal biraz daha genel ve daha algebraik, cebirsel bir ifade arkadaşlar. O yüzden linear algebra'da hep biz bunu kullanacağız, ortogonali. Perpendicular tamamen geometrik. İlla da hani kağıda çizebildiğimiz ya da üç boyutta hayal edebildiğimiz şeyler için daha çok kullanılıyor perpendicular ama özünde aynı şey. Yani bunların tarihsel kökenleri farklı değil. Biri geometri kökenli, biri cebir kökenli olmak dışında şu anda bizim konumuzda pek bir farkları yok. Peki diklik deyince akla ilk olarak tabii ki Pisagor geliyor. Pisagor teoremi vektörler için de geçerli mi? N boyutlu uzayda. Evet, geçerli. Şöyle ki iki vektörün toplamının boyunun karesini alalım.
Boyunun karesi neydi? Bir vektörün kendi kendisiyle çarpımıydı. Inner product'taydı. Bu inner product'ın hani dağılma özellikleri falan vardı. Öyle yazıp yazıp geçmiştik ya da bir iki soruda belki is it an inner product sorularına bakmışızdır ama bunlar kullanılıyor gördüğünüz gibi. Mesela şunu şunun üzerine dağıtıyorum. Sonra bir daha dağıtıyorum. Bunu da şunun üzerine. Bunu, bunları şu V'yi şu ikisinin üzerine ediyor. Dört tane. Ondan sonra gene inner product'ın çok temel özelliklerinden, aksiyomlarından biri olan U V inner product'la V, V U inner product'ın aynı şey olduğunu kullanıyorum. E tabi U U iç çarpımının da U'nun boyunun karesi olduğunu kullanıyorum. Çünkü U'nun boyunun tanımı zaten bunun kareköküydü. Şuradan hareketle şuraya ulaşıyorum. Şimdi madem ki şununla şu aynı şey, o zaman bakar bakmaz hepiniz gördünüz herhalde. Şunun sıfır olması otomatikman bunun bu olması anlamına gelir. Bu da kırk yıldır bildiğimiz Pisagor bağıntısı. Yani şu denklem size diyor ki iki vektör ortogonalse, dikse Pisagor bağıntısı sağlanır. Pisagor bağıntısını sağlıyorlarsa iki vektör, yani kareleri toplamı toplamlarının karesi ise o zaman da iki vektör birbirine diktir. Tabii ki bunun e, düzlemdeki karşılığının hipotenüs olduğu açık değil mi? Umarım burada anlaşıyoruz. Bunu söylemeye bile gerek duymadım ama neyse. Pisagor'a farklı bir bakış. Pisagor'dan iki bin dört yüz yıl kadar sonra. Peki arkadaşlar, bunu bir de gözümüzle görelim diyorsanız haklısınız. E, dersimiz cebir ama geometriden her zaman faydalanmak lazım. Çok daha net oluyor. Karşınızda gördüğünüz bir şeyi çok daha net anlıyorsunuz. Kafada yerleşiyor. Şimdi U vektörü şuysa, V vektörü buysa U artı V vektörü şu oluyor tabii ki. Ve Pisagor'u sağladığı açık. U eksi V vektörü de bu oluyor. O da Pisagor'u sağlıyor. İşin ilginci. Değil mi? Yani U V iç çarpımının sıfır olması şuradan olduğu gibi şuradan da bize bir Pisagor veriyor. İki farklı Pisagor veriyor. Hatta bir diklik tanımı da şu. U artı V'nin karesi ile U eksi V'nin karesi aynıysa U V birbirine diktir de diyebilirsiniz. Öyle de bir ilginçlik var. Eksi V tabii ki diğer yönde. Yani geometriyi vektörlerle de yapabiliriz, düzlem geometriyi ve bazı şeyler çok daha kolay ifade ediliyor. Peki ilk egzersizimizi yapalım bugünkü. Show that the following vectors in R three are orthogonal and satisfy the theorem of Pythagoras. Şimdi iki tane vektör verilmiş. Bunların ortogonal olduğunu göster. Çok basit, basit bir aritmetik işlem yapacağız. üç kere iki altı, eksi dört kere bir eksi dört, iki kere eksi bir eksi iki çıkartacağız sıfır. Çarpımları sıfırsa ortogonaldir. Neden? Ortogonalin tanımı o. Daha ne diyeyim yani. Boylarını alıyoruz. Daha doğrusu boylarının karelerini. İşte dokuz, on altı daha yirmi beş, dört daha yirmi dokuz. Bunları kafadan yapabilmeniz lazım. Ayrıntılı yazmıyorum. Olduğundan daha karışıkmış gibi gözüküyor. Yani faydası değil, size zararı oluyor çok fazla ayrıntılı işlem yapmanın. V'nin karesi aynı düşünceyle dört, bir, bir daha altı.
Ha, gelelim şimdi Pisagor'a. U artı V ne? U artı V beş eksi üç bir. beş eksi üç bir vektörü. U artı V vektörünün boyu ne? yirmi beş, dokuz daha otuz dört, bir daha otuz beş. Boyunun karesi pardon. yirmi dokuz, altı daha da otuz beş. Gördüğünüz gibi birbirine dik olan iki vektörün boylarının karelerinin toplamı iki vektörün toplamının boyunun karesine eşitmiş. Tabii sözle söyleyince olduğundan çok daha korkunç gözüktü ama şöyle bakarsanız olaya matematiksel notasyonda her şey çok net. Şimdi ortogonal vektörleri gördükten sonra ortogonal setlere gelelim. Bizim her şeyimiz tabii ki set biliyorsunuz. Daha doğrusu bu setten hareketle nereye gideceğiz? Bir tahminde bulunun. Basis dediyseniz bravo. A set of non-zero vectors in an inner product space is called an orthogonal set if every pair of vectors is orthogonal. Şimdi kümeye ortogonal diyebilmem için kümedeki bütün vektörler ikişer ikişer bakıldığında dik olmalı. Yani her vektör her vektöre dikse küme ortogonaldir. Dikkat edin, vektörün değil kümenin özelliği oluyor ortogonal set. Bir şey daha tanımlayacağım şimdi. Bu daha da faydalı ortogonallikten. If in addition, yani yukarıdaki şarta ek olarak, each vector in the set is a unit vector, unit vector neydi? Boyu bir olan vektör. Then the set is called an orthonormal set. Yani bir şeyi boyuna bölmeye ben kısaca normalize etmek diyorum. Öyle bakarsanız buradaki şey e, terimler arasındaki ilişki çok net anlaşılır. Ortogonal bir set varmış. Ben her şeyi boyuna bölüp onu normalize etmişim. Sonuçta çıkan şeye de ortonormal set demişim. Çünkü hala ortogonal. Değil mi? Boyuna bölmekle açılar değişmez. Ee, şuna da dikkatinizi çekeyim arkadaşlar. Benim verdiğim tanım birçok kitapta da böyle a set of non-zero vectors. Yani ortogonal set deyince ben sıfır olmayan vektörlerden bahsediyorum. Bazı kitaplar öyle demiyor. Fakat o zaman ondan sonra her bir teoremde sıfır olmayan ortogonal küme diye oraya eklemek gerekiyor. Böyle biraz daha net olacak. Dikkat edin, sıfır vektörünün başka herhangi bir vektöre ortogonal olup olmadığı sorusu anlamlı, mantıklı bir soru. Sıfır vektörü diğer bütün vektörlere diktir. Neden? Sıfır vektörüyle o vektörün iç çarpımı sıfırdır da ondan. Ama ortogonal set deyince ben orada sıfır görmek istemiyorum. Neden? Onu da biraz önce ipucunu verdim. Biraz sonra bunları basis yapacağım. E tabii ki basis'ta da sıfır vektörünün işi yok. Şimdi ortogonal ne demekmiş? Herhangi ikisi birbirine dik. Her zaman olduğu gibi laflı ifadesi biraz karışık. Matematiksel ifadesi çok net. V I V J inner product zero for all I not equal to J. Ortonormal ne demek? Ortonormalse bir ortogonal olacak zaten. Bir de herkesin boyu bir olacak.
Mesela bir örnek verin hocam derseniz ilk aklıma gelen örnek Standard Basis Vectors. Yani bariz ki şu şuna dik, bu buna dik, bu da buna dik değil mi? Euclidean Inner Product'a göre ayrıca hepsinde boyu bir. Ama hocam bu çok sıkıcı bir örnek. <laughs> Bunu ben zaten düşünmüştüm diyorsanız çok haklısınız. Bu çok sıkıcı bir örnek oldu. Biraz daha heyecanlı bir şey vereyim size. bir, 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 eksi bir, sıfır, bir, bir, eksi iki mesela ortogonal. Katılıyor musunuz? Hemen bir kontrol edin. Bakın bakalım Emre Hoca yanlış yapmış mı? Doğru mu söylüyor yoksa? Nasıl kontrol edeceksiniz? Karşılıklı herkese herkese çarpacaksınız. Yani üç işlem yapıyorsunuz burada. Şununla şunu bir çarpalım. bir, eksi bir, sıfır. Şununla şunu bir çarpalım. bir, bir daha iki, eksi iki daha sıfır. Bir de şununla şunu çarpalım. bir, eksi bir, sıfır. Evet oldu. Herkes herkese dik karşılıklı olarak üç işlemde bunu buldum. Kümede dört vektör olsaydı kaç işlem yapacaktım? Ne dersiniz? dördün ikili kombinasyonu kadar, yani altı işlem yapacaktım. on vektör olsaydı on vektör olsaydı işim zor. on kere dokuz doksan, kırk beş işlem yapacaktım. Yani onun kontrolü bile zor. Yani hazır birisi size verdiği zaman kontrolünü yapmak bile, hele bir de e, sizden bulmanız istenirse daha da zor. Ama artık o noktaya gelince işi bilgisayarlara devrediyorsunuz. O yüzden biz şu iki üç vektörlü kümelerde kavramları yerine oturtmaya bakalım. Ama ortogonal deyince aklınıza bu gelsin. Hem bu, hem bu, hem bu eşitlikler sağlanıyor. Herkesin herkesle çarpımı sıfır. Peki bana ortogonal yetmiyor, bunu bir de ortonormal yapmak istiyorum diyorsanız yapacağınız iş çok basit. Herkesi kendi boyuna bölüyorsunuz. Bunun boyu kaç? bir, bir, bir daha üç ama o boyun karesi. Bunun boyu kök üç. Aynı şekilde bunun boyu kök iki, bunun boyu da kök altı. Kendi boylarına böldüğünüz zaman elde edeceğiniz vektörler yönleri değişmediği için hala ortogonal. Fakat boyları da bir olduğu için oldu size ortonormal bir set. Peki kolay olsun diye R ikiden, düzlemden bir örnek veriyorum. Bu bir ortonormal, ortonormal basis diyorum. Ama bir elemanını vermişim de öbürünü vermemişim. Öbürünü de siz bulun diyorum. Hadi bunu bir deneyin isterseniz. Şu anki bilgilerinizle bunu yapabilmeniz lazım çok zorlanmadan. Yapabildik mi? Ee, önce bir bakalım şu, şunun boyu bir mi hakikaten? on altı, dokuz daha yirmi beş. Evet tabii ki. beş kere beş yirmi beş. Klasik üç dört beş üçgeninin şeyi aslında o. Hmm, hipotenüsü verilmiş. Ortogonal olması için şu vektörle şunun çarpımının sıfır olması bana dört a eksi üç b eşittir sıfır denklemini veriyor. Oradan da b'nin dört bölü üç a olduğunu görebiliyorum. Ortonormalliğe gelirsek boyu bir olacak ya da boyunun karesi de bir olacak. Şimdi buraya bir de karekök koymaya gerek görmedim o yüzden. A kare artı b kare bir olacak. Ee, B gördüğüm yere de dört bölü üç a koyarsam basit birkaç işlemden sonra a'yı üç bölü beş veya veya lütfen lütfen eksi çözümü kaçırmayın veya eksi üç bölü beş buluyorum. İki çözüm var. üç bölü beş ya da eksi üç bölü beş.
Ee, üç bölü beşten hareket edersem B'de dört bölü beş olacağı için şu çıkıyor. Ama eksi üç bölü beşten hareket edersem şu çıkıyor. Yani sorunun iki cevabı var. Soruyu daha çözmeden önce iki cevabı olması gerektiğini gördünüz mü? Gördüyseniz çok güzel. Geometrik sezgileriniz sağlam demektir. Çünkü biz, benim yaptığım şey burada size şunu vermişim. Diyorum ki buna dik bir vektör bul. Boyu da bir olsun. Yani boyu bir olsun demezsem sonsuz tane var. Ama dik ve boyu da bir olsun dersem siz şunu bulabilirsiniz. Ya da şunu da bulabilirsiniz, değil mi? Şöyle ya da şöyle olabilir. Başka da bir çözüm yok. Çünkü boyunun bir olması şartı onu çok sınırlıyor. Ve o bulacağınız iki çözüm de tabii ki tam olarak yüz seksen derece açı yapan tam zıt doğrultuda iki vektör. Peki gelelim bence bugünkü konumuzun en heyecanlı yeri olan basis. Taban noktasına. If S is an orthogonal set of vectors in an inner product space V, tamam, bu kısmı geçelim. Then S is linearly independent. Ha. Sadede gelirsek girizgah kısmını bırakıp then S is linearly independent diyor ki ortogonalse zaten lineer bağımsızdır. Yani hiç onu bir daha kontrol etmene gerek yok. Hani basis mı, basis mı değil mi sorusuyla çok uğraştık ya, sürekli onlara bakıyorduk. Linear independent mı değil mi? Bunda hiç bakmana gerek yoktu. Ortogonalse lineer bağımsız. Dolayısıyla n boyutlu bir uzayda bana n elemanlı ve ortogonal bir set verildiğinde o zaman onun ben basis olduğuna yüzde yüz eminim. Neden? Çünkü linearly independent. E hocam span, onlar geride kaldı artık. Onları yaptık ya. Boyut n ise ben sana n vektör vermişsem ve linear independent ise zaten span ediyordu. Ortogonalse de linear independent. Ama bu teoremi ispatlamadık. Ee, bütün kitaplarda var arkadaşlar bunun ispatı. O yüzden atlayacağım. Basit bir ispat. Ee, şeyi yazıyorsunuz bu linear independence denklemini. Her iki tarafı da mesela V bir ile inner product yapıyorsunuz ve oradan C birin sıfır olduğunu görüyorsunuz. Bunu biraz kurcalayın. Kendiniz yaparsanız daha iyi anlarsınız. Ama ben burada gene geometrik sezginizi kullanmanızı istiyorum. Yani iki tane vektör birbirine dikse, yani siz şimdi bunu bunun cinsinden yazabilir misiniz? Ya da üç boyut olsun. üç boyuttayım. E, üçü de birbirine dik. O zaman şu ikisinin lineer kombinasyonundan üçüncü gelir mi? Mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü onun o yönde hiçbir bileşeni yok zaten. İstediğinde çarp, istediğinde böl olmaz. Yani ortogonal setteki vektörlerin doğası gereği biri diğeri cinsinden yazılamaz. O yüzden linear independent olmak zorunda. Geometrik açıdan düşünürsek. Ama tabii burada bütün vektör uzayları için bu iddia doğrudur diyorsak tabii onu ispat etmek lazım. Çünkü hepsi böyle iki ya da üç boyutta rahatça gözümüzde canlandırabileceğimiz şeyler değiller. Peki hocam bir sürü basis bulduk. Şimdi ortogonal basis nereden çıktı diyorsanız onun şöyle bir güzelliği var.
Elimde ortogonal bir basis varsa verilen bir vektörün o basis'teki koordinatları şu formülden bulunabiliyor. Hele vektör, pardon basis ortonormal ise daha da kolay. Şu formülden bulunabiliyor ki bu bunun zaten doğal bir sonucu. Aynı formül. Aynı formül. Sadece dedik ki şu bir ise <laughs> bir ise tabii yazmaya gerek yok. Formül şuna indirgenmiş oluyor. Şimdi bu formül nereden çıkıyor derseniz bu da demin bahsettiğim ispatı yaparken iki tarafı da aynı vektörle çarpın demiştim ya, tam olarak oradan çıkıyor. Şu eşitlikte her iki tarafında V bir ile inner product'ını alırsanız işte soldan x V bir gelir. Sağdansa gitti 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 her şey gitti. C bir çarpı V bir V bir gelir. Yani V birin boyunun karesi. Oradan şak diye C biri bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu, bu ortogonal basis'in muhteşem bir özelliği. Tabii sadece formüle bakınca pek bir şey anlaşılmamış olabilir. Hemen bir örnek vermek istiyorum. Bu örneği iyi dinleyin. Siz de ikna olacaksınız <laughs> ortogonal basis'in müthiş bir şey olduğuna. Şimdi ben size hazır bir tane ortogonal basis veriyorum. E hocam hazır yoksa ne yapacağızı da bir sonraki videoda anlatacağım. Burada hazır verdim. Ama kontrol etmekte fayda var. Ne olur ne olmaz. Şimdi şu şuna dik mi? Evet, bu buna dik mi? Evet, bu buna dik mi? Ee, iki, eksi iki, eksi iki, artı iki. Evet. Şunları da artık siz <laughs> kontrol edin. dördün ikilisi dedik ya demin. altı şey kontrol edilecek. Her neyse. Find the coordinates of the vector x with respect to this basis. Hadi bakalım. Nasıl çözüyorduk bu soruları? Ya hocam gene bizi o denklemlere gömme, yani işte augmented matrix ile uğraşacak halim yok diyorsanız tamamen katılıyorum size. Ben de aynı psikolojideyim şu anda. Onları çok yaptık. Yani Gaussian elimination'lara dönmeye hiç niyetim yok. Basis'ın ortogonal olmasından yararlanarak hiç denklem çözmeden o koordinatları bulacağız şimdi arkadaşlar. Nasıl bulacağız? İşte deminden beri iki tarafı da aynı şeyle çarpacağız diyorum ya, işte onu, onu yapalım artık. Madem ki şu vektör, şu dört vektörün bir lineer kombinasyonu. Ben her iki tarafı da bir, iki, iki, bir ile çarparsam artık vektörleri çarpabiliyorum. Bu yeni konuya başladığımızdan beri. Ne çıkar? Tabii ki Euclidean inner product, onu söylemeye gerek yok demiştim. Basit işlemler olduğu için arkadaşlar yapabilirsiniz kolayca. Kafadan da yapabilirsiniz. Ben burada biraz ayrıntı da vermeye çalıştım. bir kere sekiz sekiz, iki kere beş on, iki kere eksi dokuz eksi on sekiz, bir kere sıfır sıfır. Sağ tarafa ise şunun boyunun karesi geliyor. bir, dört, dört, bir. Şunlardan hep sıfır geliyor çünkü basis ortogonal. Yani şunu şununla çarparsam sıfır çıkacağını daha biraz önce söyledik, kontrol de ettik. Bunu bununla çarparsam da, bunu bununla çarparsam da hep sıfır, sıfır, sıfır katkı geliyor. O zaman şurada bulduğum şeyleri bir derli toplu yazarsam Ee, on sekiz eksi on sekiz. Yani bunun sıfır gelmesi tesadüf oldu. Ama burada gelen sayı bölü şu parantezin içindeki sayı bana C biri verecekti. Bu örnekte sıfır geliyor. Her zaman öyle olmaz. Ee, lütfen anlayıp anlamadığınızı şimdi test edin arkadaşlar benimle beraber. Eğer anladıysanız C ikiyi bu şekilde ifade edebilmeniz lazım. Yani böyle. C üç ne olacak? Hadi bir dakika düşünsün herkes. C üç için de iki tarafı şununla çarpıyorum. Bakın bu çok kolay. sekiz. Sağ tarafa da iki geliyor. O da C üçün dört olması. Bakın denklem çözmüyorum. Denklem yazmadım da. Sadece çarpma işlemi yapıyorum. Aritmetik yani. Çarp topla, çarp topla, çarp topla. İlkokul <laughs> bir düzeyinde aritmetik yapıyorum. Tabii ne yapacağımı biliyorsam. Yani bence bir determinant almaya göre falan daha az işlem var bu konuda. Ondan sonra C dörde gelirsek her iki tarafı da dördüncü vektörle çarpıyorum. Şunlardan sıfır katkı geldiğini biliyorum zaten. on altı işte eksi beş artı dokuz gelmiş. yirmi. Bunun boyunun karesi on. C dörtte iki gelmiş. Demek ki diyorum. Soruda bana verilen x vektörünün gene soruda bana verilen B basis'indeki koordinatları sıfır, yedi, dört, ikiymiş. Soru bitti. Her ihtimale karşı kontrol etmeyi ihmal etmiyorum. Yani benim buradaki iddiam bunun bu olduğu. sıfır olduğu için birinci vektörü yazmadım ama diğer üç vektör cinsinden şöyle olmalı. Öyle mi? Bakıyorum dört, dört daha sekiz öyle gibi yedi, eksi iki daha beş. Evet, gerisini de siz kontrol edin. Doğru olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Müthiş bir şey. Ben heyecanlandım yani. Umarım siz de heyecanlanmışsınızdır. Özellikle bunu daha büyük sistemler için düşünürseniz, yani dörde dört değil de ona on olsun, elliye elli olsun, yüze yüz olsun. yüze yüz olsun. Bakın e, tabii bilgisayar üzerinde yapacaksınız bunu ama yüze yüzlük bir sistemde. Öyle bile olsa yüze yüzlük bir determinantı falan almak, işte o matrisin tersini vesaire almak çok zor. Bilgisayarda bile çok zor. Çünkü on bin şeyle uğraşıyorsunuz. Yüzün karesiyle. Halbuki bu yöntemde yüz şeyle uğraşıyorsunuz. Yani direkt her bir basis size kendi önündeki katsayıyı tek işlemde veriyor. O yüzden işlem sayısı matrisin boyutuyla orantılı büyüyor. Daha önce gördüğümüz yöntemlerde matrisin boyutunun karesiyle orantılı büyüyordu. O da büyük sayılarda çok büyük bir fark demek. Tamam, üç tane vektör varsa biri üç, biri dokuz söz konusu sayılardan. bin tane vektör varsa bin işlem yapmayı mı tercih edersiniz? bir milyon işlem yapmayı. Karşınızdaki soru bu oluyor. Peki arkadaşlar, umarım siz de heyecanlanmışsınızdır bu ortogonal <laughs> basislerle ilgili olarak bu konuya devam edeceğiz. Bir sonraki dersimiz Gram-Schmidt. O zamana kadar kendinize iyi bakın.